Sizce ırk nedir?
Yani böyle toplumsal, toplum topluma ayrılabilen bir tür grup falan geliyor aklıma tür denildiğinde.
Ya.
Aynı yakın cinslerin bir, daha yakın olanları falan yani. Bildiğim kadarıyla bu yani.
Bence insanı örseleştirmek ya.
Bence ırk insanla hayvanın ayrımı yani. Yani canlıların ayrımı yani ırk.
Ya ırk diye bir şey var ama bence ırk yani ırk ayrımı yapılmamalı. Her insan aynı. Yani şu an sen zenci olabilirdin, esmer olabilirdin. Ben de beyazım sonuçta. Biz arkadaş da olabilirdik. Bence yapılmamalı.
İnsanların sandığı kadar kötü bir şey. Düşündükleri kadar kötü bir olay. Irk.
Irk kişinin doğasıdır yani. Doğduğu, büyüdüğü. Doğası kişinin yani. Mesela hani bir Türk vardır, Kürt vardır, Hristiyan.
Irk bence böyle siyah beyaz diye ayrım değil. Ee, Homo sapiens ve Homo erectus türlerinden benim aklıma öyle geliyor. Homo sapiens olarak biz tek bir ırkız. Bence siyah beyaz ayrımı olmamalı. Homo erectus zaten soyu bitti.
Ya insanların farklı farklı dinleri, farklı farklı inançlarıdır bence.
Irkçılık nedir peki?
Irkçılık da, e, bence politik bir şey. Politik çıkarları kimin neredeyse ona göre ırkçılık, ırkçılığa başvuruyor. Ben öyle düşünüyorum.
Irkçılık insanların yaptığı ayrım herhalde, değil mi? Evet, ben öyle düşünüyorum açıkçası. Gereksiz. Bence gerek, ben gerek duymuyorum daha doğrusu. Kendi düşüncemi söyleyeyim. Arkadaşım da var yani.
Irkçılık mesela örnek vererek anlatacağım çünkü tam tanımını bilmiyorum. Hani mesela ben Türk'üm diyeyim. Türk dışında hani geri kalan kısmı dışladığım zaman ırkçılık yapmış oluyorum. Yani bir dünyada yaşıyoruz. Hani ırkçılık saçma çünkü hani barış içinde yaşamak varken niye ırkçılık yapalım ki?
İnsanların içindeki o pis şey aslında bence. Bilimsel anlamda yok. İnsanların kendi kafasındaki yaptığı ayrım yani. Dil, din, ırk bunlar gibi yani. Ayırıyorlar yani. Sevmedikleri toplumu kendinden dışlıyorlar, öyle söyleyeyim.
Irkçılık bana göre e, bu düzenin insanlara dayattığı e, çıkarcılık üzerine kurulmuş bir sistemdir ırk, ırkçılık. Bence insanları ırklarına göre ayrı ayıramazsınız.
Irkçılık e, dediğim gibi farklı farklı inançların, farklı farklı inandığı dinlerin veyahut da ayrımların veyahut da insanların ırkçılığa yönelik yaptığı ayrımlar. Ya her insanın dini inancı veyahut da ırkı, siyahi, normal, ne bileyim yani farklı insanları veyahut da ırklarına göre ayırmak normal bir şey değil veyahut da güzel bir şey değil.
Bilimsel anlamda insanları ırklara ayırabilir miyiz?
Var ama bence olmaması da gerekiyor yani. Irk ırk ayrılmanın bir alemi yok yani sonuçta.
Çok da gerekli bir şey değil. İnsana insanı düşmanlaştırmak bence yani. O yüzden gerekli bir şey değil.
Yani aynen.
Yani bilimsel temelli ırk kavramı var mıdır sizce?
Ha tabii var. Kesinlikle var.
Mesela
Yani işte şu zaman daha yakın, yakın zamanda oldu işte siyahiyle yapılan şeyler falan. Çok yanlış şeyler ama öyle.
yani siyah ırk ve beyaz ırk diye ırk var mıdır?
İşte yani yapılıyor bu. Olmaması gerekiyor bence. Bu kadar.
Irkçılık yapılıyor ama ırk olarak sizce var mı?
Irk olarak da var. Yani var. Ama yani keşke de olmasa yani ama var.
Olması da gerekmiyordu yani kısaca.
Yani farklılıklar taşıyor mu peki siyah ırk, beyaz ırk?
Hayır. Ya ben farklılık göremiyorum açıkçası.
Neden ayırıyoruz o zaman?
Bilmiyorum. İşte.
Renginden işte kısaca.
Hı. Başka özelliğini ayırmıyoruz ama sadece renk için.
Yani ne özelliği olabilir ki işte? Yani aynı.
Aynı insan insandır işte.
Bilimsel anlamda ırk var mı? Olabilir yani, bilimsel açıdan bilemem ama bakmak lazım.
Mesela siyah ve beyaz ırk gibi bir şey var mıdır sence insanda?
Yok, bence onlar insan, biz de insanız. Bence öyle bir ayrım yapılmaması lazım.
Bilimsel anlamda e, hem normal anlamda veyahut bilimsel anlamda be- be- bence ırk, böyle ırkçılık falan yoktur.
Bilimsel anlamda ırk var mıdır?
Vardır.
Bilimsel anlamda ırk dediğim gibi Homo sapiens zaten tek bir ırktır. İnsan ırkı. Günümüz insan ırkı. Yani onun dışında ben pek bilmiyorum.